Merhaba sevgili arkadaşlar, Kurt Akademi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yedinci sınıf matematik sahnesi, hazırlık sahnesi on beşte dersimize devam ediyoruz. Gençler ilk sorumuza dersimize başlamadan önce kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet arkadaşlar, hazırsak ilk sorumuza dersimize başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sordu. Gençler A seçeneğinde üç x ile, bakın arada artı olduğu için parantezi görmeden x'i topluyorum, dört x, eksi üçü aynen yanına yazıyorum. Bu ifademiz doğrudur. B'de çarpma işlemimiz var. iki ile üçü çarparsam altı x, iki ile artı biri çarpıyorum. Bakın burasının artı bir değil artı iki olması gerekiyordu. Yani işlemimizin sonucu altı x artı iki olması gerekiyordu. Evet, artı bir yazdığı için bu ifade yanlıştır ve sorumuzun doğru yanıtıdır. Evet. C'de gençler dört ile üç x'i çarparsam on iki x'tir. Burada da beş ile eksi ikiyi çarpıyorum. Eksi on x olur. Bakın C ve D doğru. B seçeneği yanlış oldu diyoruz. Evet, ikinci sorumuzda cebirsel ifadenin en sade halini istiyor. Sevgili gençler hemen şuradan bakın parantezin önünde artı olduğu için direkt toplayabilirim. dört x ile üç x'i topladım. Pardon. yedi x artı dört ile artı on dört topladım. Artı on dört. yedi x artı on dört yanıtını evet B seçeneğinde görüyorum ve B şıkkı sorumuzun doğru yanıtıdır diyorum. Evet. Üçüncü soruda Tuna iki x artı bir, Veysel üç x yaşındadır. Buna göre Veysel'in yaşına geldiğinde Veysel'in yaşını veren cebirsel ifade Tuna Veysel'in yaşına geldiğinde Veysel'in yaşını veren cebirsel ifade hangisidir diye soruyor. Gençler öncelikle Tuna Veysel'in yaşına gelecek. Yani üç x'e gelecek. O halde aradaki farkı bulmak için üç x'ten Tuna'nın yaşını çıkarıyorum. Yani aradan geçmesi gereken zaman gençler bu kadar olacak diyoruz. Burada eksiği dağıtırsam üç x eksi iki x, bakın artı bir işaretini değiştirmeyi unutmayalım. Eksi bir oldu. E buradan üç x'ten iki x çıkarsa x kalır. Demek ki x eksi bir yıl geçmesi gerekiyor. Peki gençler, Veysel'in yaşı e, şu anda arkadaşlar kaçtı? üç x'te. O halde ben üç x'in üzerine x eksi bir yılını ekliyorum. üç x'e x eksi bir yılı eklersem Veysel'in yaşını hesap etmiş oluruz. Bu da dört x eksi bir'dir. Sorumuzun yanıtı da Bolu seçeneğidir.
Evet, dördüncü sorumuzda yukarıda verilen işlemlerden hangisinin sonucu yirmi dört x değildir diye soruyor. Gençler altı kere dört yirmi dört, x'i yanına yazdım. yirmi dört x. üç ile sekizi çarpıyorum, yirmi dört x'i yanına yazdık. on iki ile ikiyi çarptım, yirmi dört x. Bakın dört kere yedi yirmi sekiz x oldu. O halde burada vermeyen ifade gençler gördüğünüz gibi dördüncü ifade, yani Denizli seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Evet, ifadelerin hangileri doğrudur dedi. Gençler işlemin en sade hali için dediği için öncelikle işlemimizi yapalım ve en sade halini bulalım. iki x'i aynen yazdım. Artı dördü dağıtırsam artı dört ile üçü çarpıyorum, artı on iki. Artı ile eksiyi çarptım, eksi sekiz x. dördü içeri dağıttık, eksi sekiz x. Bunları da düzenlersem on iki, iki x ile eksi sekiz x'i toplarsam eksi altı x oldu. Evet sevgili gençler, bunun en sade hali on iki eksi altı x oldu. Peki sevgili gençler, bunun en sade halini bulduktan sonra ne yapıyorum? Ee, ifadeleri inceleyeceğim. Önceki terim sayısına bakalım. Bakın artı ve eksiyle ayrılan bölümlerde gördüğünüz gibi bir, iki tane terimimiz var. Birinci ifademiz yanlıştır. üç terim değildir. Sabit terimi on ikidir gençler. Bakın yanında değişken olmayan on iki sabit terimdir. Bu ifademiz doğrudur. X'li terimin katsayısı eksi altıdır. Bakın x'in önünde gençler eksi altıyı gördüm. Bu ifade doğrudur. Bir değişkeni vardır. Evet, o da x'tir gençler. Bu ifade de doğru. Evet, iki, üç ve dört doğrudur. Bu da Denizli seçeneğinde doğru yanıt olur deriz. Evet, işlemin en sade halinde x'li terimin katsayısı y'li terimin katsayısına kaç fazladır dedi. Gençler öncelikle şu çarpma işlemini yapalım. Ve işaretleri gençler bakın artı olduğu için parantezleri kaldırarak sayılarımızı tekrar yazıyorum. sekiz x eksi beşi yazdım. Artı iki x artı y. Gençler üçü dağıtırsam da artı üç x artı üç ile y'yi çarpıyorum, artı üç y oldu. Buradan benzer terimler sekiz x, iki x ve üç x'tir. sekiz, iki daha on, üç daha on üç. on üç x. Y'ler gençler bakın artı y artı üç y daha artı dört y oldu. Yanına da eksi beşi yazıyorum. Burada gençler bizden istediği x'li terimin katsayısı bakın on üçtür. Y'li terimin katsayısı dörttür. on üç dörtten kaç fazla gençler? Elbette dokuz fazladır. Yani A seçeneği de sorumuzun yanıtıdır. Evet, geldik yedinci sorumuza. Buna göre A C uzunluğunu veren e, santimetre cinsinden veren cebirsel ifade hangisidir diye sordu. Gençler A B'nin uzunluğu B C'nin iki katı, yani iki çarpı B C. O halde ben A B uzunluğunu bulmak için iki ile B C uzunluğu üç x artı biri çarpıyorum.
iki içeri dağıtırsam altı x artı iki oldu. Bakın burası altı x artı iki. Gençler burada ne yapıyoruz şimdi? A C'yi bulabilmek için altı x artı iki ile üç x artı biri toplayacağım. A C uzunluğu altı x artı iki artı üç x artı bir. Burada x'leri kendi arasında toplarsam dokuz x, iki ile de biri topluyorum artı üç. dokuz x artı üç yani C seçeneği doğru yanıt olur diyoruz. Evet, devam edelim sekizinci sorumuza bakalım. Doğan'ın üç x artı kırk bir T L'si varken Arda'nın x eksi on sekiz T L'si vardır. Buna göre Doğan'ın para miktarının Arda'nın para miktarından kaç T L fazla olduğunu gösteren cebirsel ifadeyi istiyor. Arkadaşlar Doğan'ın parasından Arda'nın para miktarını çıkararak aradaki farkı bulacağız. Bakın burada eksi içeri dağıtmam gerekiyor. üç x artı kırk biri aynen yazdım. Eksi x bu da artı on sekize döndü. X ile eksi on sekiz işaret değiştirdi. Burayı lütfen kaçırmayalım. üç x'ten bir x çıkartırsam yani üç x ile eksi biri toplarsam eksi bir x'i iki x yapar. kırk bir ile de on sekizi toplarsam artı elli dokuz yapar. iki x artı elli dokuz B seçeneği sorumuzun doğru cevabı olur diyoruz. Evet, dokuzuncu sorumuzda tanesi altı x lira olan kalemlerden üç tane, tanesi iki x lira olan kalemlerden, pardon silgilerden beş tane alan bir kişinin ödeyici toplam tutarı istiyor. Gençler kalemlerin bir tanesi altı x ve üç tane alıyordu. O halde üç çarpı altı x kalemleri ödeyeceğimiz ücret. E, silgilerde beş tane alıyor ve iki x liraydı. Bu da beş çarpı iki x diyorum. Buradan üç ile altıyı çarparsam on sekiz x, beş kere iki de on x. on sekiz x, on x daha yirmi sekiz x olur. Sorumuzun yanıtını Ceyhan seçeneğinde işaretleriz. Evet, devam edelim. onuncu sorumuza geçelim. Evet, onuncu sorumuzda gençler her gün üç x artı üç x artı on sayfa kitap okuyan Tarık bir hafta kitap okuduktan sonra kitabın bitmesine yirmi beş sayfa kalmıştır. Buna göre kitabın sayfa sayısını veren cebirsel ifadeyi istiyor. İşte bir hafta yedi gündü. O halde yedi gün boyunca bir günde üç x artı on okuduysa yedi günde yedi çarpı üç x artı on sayfa kitap okur. E, geriye kalan sayfada gençler yirmi beş sayfaydı. Bunu da üzerine eklersem toplam kitap sayfasını elde ederiz. yedi içeri dağıtırsam yedi ile üç x'i çarptım. yirmi bir x, yedi ile onu çarptım artı yetmiş artı yirmi beş dedim. Buradan yirmi bir x, yetmiş ile yirmi beş toplarsam da doksan beş. Evet, yirmi bir x artı doksan beş olur. Sorumuzun yanıtı A seçeneğinde doğru yanıt olur diyoruz.
Evet, olmak üzere üç x eksi y ifadesinin değeri kaçtır diyor. Gençler x gördüğüm yere iki a artı beş yazıyorum. Bakın üç çarpı x eksi y. Altta yazarım. üç çarpı x yerine iki a artı beş yazdım. Eksi y yerine de gençler üç a yazıyorum. Yani eksi üç a oldu. Burada üçü içeri dağıtırsam altı a artı on beş eksi üç a. altı a'dan üç a çıkartırsam üç a kalır. Artı on beş de yanına yazılır. üç a artı on beş yani Bolu seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Evet. on ikinci sorumuzda bir kenarı beş x artı bir metre olan kare şeklindeki tarlanın etrafına iki sıra tel çekildiğine göre e, kullanılan tel miktarını veren cebirsel ifade istiyor. Yaş öncelikle çevreyi bulalım. Evet, kare olduğu için dört ile bir kenarı çarpıyorum. dört ile beş x artı biri çarpıyorum. dördü içeri dağıtırsam yirmi x artı dört oldu. Gençler tel miktarı da iki sıraydı. O halde teli bulmak için de çevreyi iki ile çarparız. iki çarpı yirmi x artı dört yazıyorum. Buradan içeri dağıtırsam kırk x artı sekiz olur. Sorumuzun yanıtı. Evet, bunu da nerede gördüm? Ceyhan seçeneğinde doğru cevap olarak gördük. Evet, geldik on üçüncü sorumuza. Uzunlukları santimetre cinsinden yukarıda verilen iki boru ucuca eklendiğinde elde edilen uzunluk kaç santimetredir? Yani öncelikle ortadaki borunun uzunluğunu bulmak için iki x eksi beşe x artı on ekliyorum. Evet, arada toplama olduğu için gençler parantezleri görmeden iki x, x daha üç x, eksi beş on daha artı beş. Bakın bunu arkadaşlar ortadaki borunun uzunluğu. Alttaki boru için sevgili gençler iki x eksi beş buydu. üç x eksi, pardon, üç x artı beş de buydu. O halde iki x eksi beş ile üç x artı beşi toplamamız gerekiyor. Buradan iki x, üç x daha beş x artı beş ile eksi beş de gençler birbirini götürür ve sonuç olarak beş x kalır. İşlemimizin sonucu diyoruz. Bunu da Ceyhan seçeneğinde doğru cevap olarak işaretliyoruz. Evet sevgili gençler. Yukarıda verilen ürün fiyatlarına göre bir kalemin fiyatını veren cebirsel ifadeyi istiyor. Gençler bakın bir defterle bir kalemin fiyatı altı x eksi on bir, bir defterle iki kalemin fiyatı yedi x eksi sekiz. O halde buradaki tek kalemin fiyatını bulmak için gençler bakın arada zaten bir tane kalem farkı var. O halde ben yedi x eksi sekizden altı x eksi on biri çıkartırsam bir kalemin ücretini bulurum. Evet, yedi x eksi sekizden Evet, bir kalemli bir kitap, e, defterin fiyatı gençler altı x eksi on bir'di. Bunu çıkarmamız gerekiyor. yedi x eksi sekizi yazdım. Burada da eksi dağıtırsam eksi altı x artı on bir oldu. yedi x'ten altı x çıkartırsam x kalır. Eksi sekize de artı on biri toplarsam üç olur. X artı üç gençler bir kalemin fiyatıdır. Ve A seçeneği de sorumuzun doğru yanıtıdır. Evet, devam edelim. Bir sonraki sorumuza geçelim. Evet gençler, on beşinci sorumuza geldiğimiz zaman yukarıda verilen modellere göre iki y eksi üç eksi iki y artı üç işlemin sonucu hangisidir diye soruyor. Gençler o halde bakın buradaki mavilerden iki tane olacak. Çünkü bunlar da y'ydi. iki tane mavi arıyorum. Ee, önceki şu işlemimizin sonucu bir yapalım. iki y eksi üçü yazdım. Eksi iki artı y'yi yazdık. Eksi içeri dağıtarak tekrar işlemimizin sonucu bulmaya çalışalım. iki y eksi üç eksi iki eksi y. iki y'den bir y çıkardım gençler, y kaldı. Eksi üçü de eksi ikiyi topladım. Eksi beş. Gençler bakın y eksi beş olacak. Yani bir tane dikdörtgen mavi olacak. Ee, yanında gençler bakın şuradaki eksi birden de beş tane olacak diyoruz. Evet sevgili gençler. Yani yeşilden de beş tane olacak. Peki gençler. Bir tane dikdörtgenimiz. Bakın C şıkkında yanında gençler şunlar da eksi birdi. Bakın eksi beşi de burada görüyorum. O halde C şıkkı da sorumuzun doğru yanıtı oldu diyorum. Evet, on altıncı sorumuza geldik. Buna göre on tane bardak iç içe konulduğunda elde edilen, e, elde edilecek toplam yükseklik kaç santimetre olur diyor. Gençler bakın bir tane aradaki fark gördüğünüz zaman bu üç x eksi birmiş. E, bardağın kendi boyu on tane, e, pardon on santimetre. E, on tane iç içe geçerse, yani on tane iç içe geçtiği de, geçmesi demek şu aradaki farktan dokuz tane olması demektir. O halde bardağın boyu on santimetreydi. on artı diyorum. dokuz tane de üç x eksi birlik fark gelecek. Önce burada çarpma işlemini yapmamız gerekiyor. on artı dokuz kere üç yirmi yedi x eksi dokuza döndüm. Buradan gençler yirmi yedi x'in benzer terimi yok. Aynen yazdım. on eksi dokuz daha gençler ne yapar? Artı bir yapar. yirmi yedi x artı bir. Bakın cevap şıklarında gençler bir artı yirmi yedi x olarak görüyorum. E, değişim özelliğini kullanmış diyelim. Ve Denizli seçeneğini sorumuzun doğru yanıtı olarak işaretleyelim. Evet, on yedinci sorumuzda bir yola başlangıç ve bitiş noktasında olmak üzere kırk bir tane aydınlatma lambası dikilmiştir. Her ardışık lamba arası beş x artı bir tane e, ağaç dikildiğine göre e, toplam kaç tane ağaç dikilmiştir diyor. Gençler bakın bu tarz sorularda şöyle düşünelim. Şöyle bir çizgi çekeyim.
Gençler bakın burada şöyle düşünelim. dört tane eğer direk varsa bir, iki, üç tane aralık vardır. Bakın dört tane direğe üç aralık olur. Mesela şöyle gençler bakın üç tane direk dikerse üç direk gençler gördüğünüz gibi iki aralık yapar. Eğer başlangıç ve sonuçta varsa gençler, sonda varsa o zaman direk sayısının nedir arkadaşlar? bir eksi kadar aralık vardır. O halde şöyle temizliyorum. Buradaki aralık sayısı kırk bir eksi birden kırk aralık vardır diyorum. Her aralıkta da sevgili gençler beş x artı bir tane e, ağaç dikiliyordu. O halde kırk ile beş x artı biri çarparsam kırkı içeri dağıtalım. iki yüz x artı kırk olur sorumuzun yanıtı. Demek ki iki yüz kırk, iki yüz x artı kırk tane ağaç dikilir diyoruz. Evet sevgili gençler, bu soruyla da dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.